Selena geç kalmaz umarım. Amcama geliyoruz dediğim saatte gitmezsek çok sinirlenir. En önemlisi inşallah Selena'yı beğenir. Sınava girecek çocuklar gibi heyecanlıyım. Heh, geldi.
<laughs> Merhaba hayatım.
Selena! Selena yapma Allah aşkına. Yemeğe bu kıyafetle gitmek zorundayım da ne demek? Bak, eğer amacın şaka yapıp beni korkutmaksa başardın. Çok korktum. Hadi şimdi içeride bir yerde üzerini değiştir de gidelim.
Ama ya maalesef değiştiremem.
Selena sen çıldırdın mı? Sana amcamın ne kadar ciddi ve ne kadar ağırbaşlı biri olduğunu söyledim. Sen böyle bir adamın karşısına çıkmak için bula bula böyle bir kıyafeti mi buldun?
Ya Burak bak gerçekten başka çarem yoktu.
Vardı Selena. Böyle dolaylı yoldan mesaj vereceğine benimle açık açık konuşabilirdin.
Açık açık konuşmak mı?
Evet. Keşke bu ilişkiyi ailemle tanışacak kadar önemsemediğini bana söyleseydin. Emin ol daha az incinirdim.
Ah, Burak neler söylüyorsun? Ya ben tabii ki ilişkimizi çok önemsiyorum.
Ya, her halinden belli oluyor.
Ama sen ya yargısız infaz yapıyorsun. Ya hem sormadım bile neden paylanço kıyafetinde geldin diye.
Peki, şimdi soruyorum. Neden?
Hı. Çünkü <laughs> Çünkü barodaki arkadaşlarla kimsesiz çocukları ziyarete gidecektik. Bugün gidecektik ve ben bunu unuttum. Bu yüzden dedim ki <laughs> amcanlardaki yemekten sonra hiç vakit kaybetmeden oraya giderim. O yüzden böyle geldim.
Amcamdan çıktıktan sonra giysen olmaz mıydı bu kıyafeti?
Olmaz. Yani <laughs> makyaj 3 saat sürüyor en az. Beni affettin mi?
Affederim ama bir şartla.
Nedir?
Gideceğin kimsesizler yurdunda bana da bir yer ayarlaman şartıyla.
<laughs> Niye ki?
Çünkü amcam seni böyle bir kıyafette gördükten sonra beni sülaleden sileceği için kimsesiz kalacağım da ondan.
<laughs> Canım benim merak etme. Hem bak herkesin içinde bir çocuk vardır. Ve çocuklar paylançoları çok sever.
Ben amcamın içinde bir çocuk olduğunu zannetmiyorum ama umarım dediğin gibidir.
Ya bak söz, hiç merak etme. Eğer ailem benden hoşlanmazsa ve görüşmemizi istemezse ben seni kaçırırım.
Vav, iyi. Ben perdeleri ucuca ekleyip balkondan aşağı sarkıtmaya başlayayım.
<laughs> Gerek yok, uçarak gideriz.
Nasıl?
<laughs> Geç kalmadık mı?
Bayağı.